Ya sesini duyacaktın telefonda onu. Nasıl naçar, nasıl nasıl çaresiz sen görürsün erkek okul filan. Oyuncağı elinden alınmış bebelere döndü ya koca kadın.
<laughs> İnşallah Akif valla delirip delirip bir daha karşımıza çıkmaz yani. Ay şekerim ama sen de yani üç beş bıraksaydın kötü yapmışsın ya.
Vallahi şekerim düşündüm. Ben de düşündüm.
Ha.
Dedim başımızın gözümüzün sadakası olsun bir depozito bırakayım. Sonra dedim ki ne gerek var? Ya o paraya giderim gariban sevindiririm. Ne bileyim barınaklara mama alırım. Bin tane şey yapılır ya. Hacı unut artık bitti. Gülten diye biri yok. Hiçbir zamanda olmadı. Böyle şeyler yaşanmadı. Kapandı o konu artık ya. Bitmiştir tamam.
<laughs> Ya senin böyle pelerinin falan yok ama. Ya sen böyle benim kahramanımsın ya.
Hı.
<laughs>
Vallahi mi diyor? Sen de bana karşı boş değilsin. Anladım. <laughs> Ben sana dedim. Ben sana dedim. Ne dedim? Bağımlılık yaparım dedim. İşte geldiğimiz nokta burası. <laughs> Bayılıyorum seninle kikirdemeye. Vallahi. Ama bir yandan da bir şey diyeceğim. Süsen gelmez değil mi? Bak böyle bizi yan yana görünce çünkü ayarları bozuluyor kızım.
Yok yok gelmez. Yani Ömer işten çıktıktan sonra ders çalışacağız, geç geleceğim dedi.
<laughs>
Ay, ne? Ne içersin, ne ikram edeyim sana?
Allah ne o?
Aa, Süsen, niye erken geldin kızım?
Ne olmuş buna ya? Süsen? Süsen ne oldu sana? Bu yüzünün hali ne kızım?
Sakın bana kızım deme.
Ee, kızım Ömer'le falan mı kavga ettiniz? Ne oldu? Anlatsana.
Anne sen ne yaptın?
Ne yaptım?
Ben izledim her şeyi.
Bu...
Suzan teyzeyi sen öldürmüşsün.
Sen bunu nereden buldun? Hı?
Bir kadın verdi, düğün hediyemmiş. Anne sen ne yaptın?
Kızım bak düşündüğün gibi değil. Bildiğin gibi değil ya. Ben normal yolda gidiyordum. Suzan bir anda yola fırladı. Ya ben bile isteye böyle bir şey yapar mıyım kızım? Bir düşünsene.
Bak Süsen annen doğru söylüyor.
Hatta polise polise gidecektim. Ben her şeyi itiraf edecektim yavrum gerçekten.
Evet, evet aynen, aynen. Annem polise gidecekti. Ben engelledim anneni. Kızım bak kazaydı. Vallahi billahi kazaydı.
Ben sana sordum. Kan vardı, ne oldu dedim. Ne, ne oldu dedim.
Bana bir anlatır mısınız şunu doğru düzgün lütfen? Bak korkutuyorsunuz beni.
Sakin ol kızım, sakin ol. Bak çocuk da heyecanlandı. İşte anlatacağım ben sana. Ya biz annenle birlikte bir iş yemeğine gittik bugün. Gittiğimiz restoranda da kavga çıktı. İki grup arasında kavga çıktı kızım. Adamın biri yaralandı. Yaralanınca ben de yaralıya yardım ettim tabii. O yüzden böyle kanı falan bulaştı işte. Ee, üstüme zaten annen de çok korktu orada. Panik oldu işte, çok ağladı orada. Ben de korktuğu için yalnız kalmasın dedim. Eve ben getirdim. O yüzden beraber geldik kızım.
Ö- Ömer arıyor. Ömer arıyor, ne diyeceğim? Anne, bit Anne bittim.
Biten bir şey yok.
Anne bitti, anne bitti. Anne mahvettin. Anne hayatımı mahvettin.
Kızım sakin ol. Süsen sakin ol, bir dinle beni.
Anne, anne ne yaptın bana anne ya?
Ne olur bir dinle beni bak kaza... Süsen kazaydı diyorum. Kazaydı. Süsen bana bak. Ben Suzan'a bile isteye bir şey yapar mıyım sence ha? Böyle bir şey olabilir mi? Yahu kazaydı. Önümüze çıktı. Ya annene canavar muamelesi yapmaktan vazgeç artık be çocuğum.
Anne hayatımı mahvettin. Anne ben ne yapacağım? Ben Ömer'e ne diyeceğim?
Hayır, hayır, hayır.
Ya biz evlenecektik ya. Evlenecektik biz. Ben ne diyeceğim Ömer'e? Ya susma.
Ya yeter be yeter.
Süsen.
Kendine gel ya. Ne yapacaksın? Ömer için anneni ihbar mı edeceksin? Ömer için annenden vaz mı geçeceksin?
Ya ne diyorsun sen?
Ya diyorum ki, diyorum ki anneni polise mi vereceksin? Hapse mi girsin bu kadın? Ha? Hapse mi girsin bu kadın? Yıllarca hapiste mi kalsın? Süsen, dinle beni. Kendine gel. Şu U S B'yi bana ver.
Akif. Akif, Akif benim polise gitmem lazım. İtiraf edeceğim her şeyi.
Ya bir dur, bir dur. Ne polisi? Ne polisi? Kimse polise falan gitmiyor.
Ya görmüyor musun çocuklar birbirini seviyor. Onlara bunu yapamam. Hayır.
Ya bir dur Allah aşkına, bu ne ya? Delirdiniz, analı kızlı delirdiniz. Kimse bir yere gitmiyor. Polis falan yok, böyle bir şey yaşanmadı. Unutun artık şunu ya. Kapatın şunun üstünü artık ya. Bu nedir be? Ya sen göze alabiliyor musun? Ha? Annenin yıllarca hapiste kalmasını göze alabiliyor musun? Bunu düşün. Bunu düşün. Şu U S B'yi de artık bana ver. Hadi kızım. Aklını başına al.
Hadi Süsen. En doğrusu bu.
Süsen.
Bir, birazcık sakinleşsin. Sen de sakinleş, tamam? Hadi. Biraz sakinleş. Hep beraber sakinleşelim artık biraz. Ulan Gülten. Ulan Gülten gider ayak attın golüne. Ben sana bir su getireyim.
Ay kızım. Uyuyorsun sanıyordum.
Beni de korkuttun ya. Uyku tutmadı.
Hı. Al benden de o kadar vallahi. Beni de uyku tutmadı. Neyse şey yaptım. Al seni rahatlatır kızım. Hem belki laflarız ha.
Laflayalım. Ne konuşalım? Ne oldu ya? Senin niye moralin bozuk?
Yok bir, bir şey yok. Süsen, sen şehir dışında okuma konusunda emin misin kızım?
Anne eminim. Bak sakın okuyamazsın falan filan deme.
Yok, öyle bir şey demeyeceğim. Hem sana gitme deme gibi bir hakkım olmadığını da biliyorum. Ah, aslında ben de seninle gelmek istiyorum kızım.
Nasıl yani? Be- benimle mi geleceksin?
Evet. Neyini anlamadın kızım? Yani yurt içi, hatta yurt dışı nereye istiyorsan birlikte gidelim. Anne kız sıfırdan yeniden bir hayat kuralım kendimize, ne dersin?
Siz Akif amcayla ayrıldınız mı?
Yok, ayrılmadık. Ama bizden bir şey olmaz. Biliyorum.
Niye şimdi öyle dedin ki?
Yani Akif bambaşka bir duygu yaşıyor şu anda. Beni sevmiyor diyemem, seviyor ama şu an bütün hayatını bebeğe ve Nebahat'e odaklamış durumda. Kendimi fazlalıkmış gibi hissediyorum.
Ya Akif amca o konuda çok kızamıyorum. Oğlu öldü sonuçta.
Evet, biliyorum.
Akif bu bebeğe ömrünü adamaya hazır. Bunu da biliyorum. İşte bu yüzden aradan çekilmek istiyorum Süsen. Akif'i görsen o kadar mutlu ki. Sanki ilk kez baba olacakmış gibi.
Peki onun haberi var mı senin böyle düşündüğünden?
Söylemedim, yani gerek de yok bilmesin. Ama onun bu sevincini görünce sahip olduğum şeye şükretmem gerektiğini hatırladım.
Neymiş o?
Sensin kızım. Sensin güzel kızım. Bu hayatta yaptığım en güzel, en iyi şey sensin.
Gerçekten.
Gel buraya. Ay, bir tane. Çok seviyorum seni.
Ben de seni.
Canımın içi.
Ya nasıl bulamazsınız ya? Akif lütfen bulun şu şeyi lütfen.
Ya Süreyya işte bulamıyoruz. Ya yardımcı kadın çöpe atmış. Çocuklar şehir çöplüğünü talan etti ama yok yani. Hani samanlıkta iğne arasan daha kolay bulursun. Böyle bir durum.
Ya kızıma zarar verirlerse? Ben o zaman ne yapacağım ya? Ya bir şey olursa Süsen'e? Yok bu böyle olmaz. Polise gidelim her şeyi anlatalım hadi ya.
Polis olmaz Süreyya teyze. Polise verirsek Süsen'e zarar verecekler öyle dedi adam.
Akif. Akif yalvarıyorum sana. Lütfen kızımı lütfen.
Süreyya bak kurban olayım düşünüyorum. Düşünüyorum ama bir şey bulamıyorum ya. Her şeye çalışan kafa lanet olsun buna çalışmıyor arkadaş.
Ya tamam o zaman. Bu taşın değeri ne kadarmış? Bulalım denkleştirelim.
Öyle denkleştirilebilecek bir para değil maalesef.
Ne kadarmış peki? Ha? Ne, ne kadar yani ben bir şeyleri satıp yapamaz mıyım?
elli milyon dolar kadar satacak bir şeyiniz varsa olur aslında.
Hadi hissem var. Kulüpteki hissemi satayım Akif.
Süreyya kulüpteki hissen yetmez. Kaldı ki kulübün kendisini satsak o da yetmez. Haki diyelim ki sattık. E, o da bir zaman alan bir şey yani. Birini bulacaksın alacak banka işlemleri falan. O uzun iş o yani.
Ne yapacağız peki Akif amca? Nasıl bulacağız parayı?
Akif, yalvarıyorum. Lütfen Süsen'i bul. Ona bir şey olursa yaşayamam ben lütfen.
Tamam. Tamam. Bir bankaya gideyim ben. Tamam mı? Ne kadar çıkarabiliyoruz? Ona bakalım. Çocuklar siz de benimle gelin. Adamlar ararsa ben konuşayım. Sen de eve git lütfen, bizden haber bekle, tamam?
Tamam, tamam, tamam.
Aile teyzenin arabasını ne yapacağız?
Oğlum işte bırakalım burada, alırız sonra hadi. Hadi.
Bekle diyor bana ya. Ben nasıl bekleyeceğim ya? Neredesin kızım ya? Neredesin?
Uygulama. Biz uygulama yüklemiştik tabii ya. Ben bunu nasıl akıl edemedim? Buldum seni Süsen. Buldum kızım.
Ömer oğlum tamam bir sakin ol. Çözeceğiz ya. Bir şekilde çözeceğiz oğlum.
Aynen bak Akif amca çözeriz diyorsa kesin çözer.
Kim arıyor? Adamlar mı arıyor? Adamlarsa bana ver, ben konuşacağım.
Yok yok Elif arıyor, merak etti herhalde. Alo.
Ömer müjdemi isterim, taşı bulduk.
Harbi mi diyorsun? Neredeymiş?
Bizim Fazilet ablanın torunu almış oynamak için. Onların evinden çıkmış, az önce söylediler.
Tamam bize konum at, biz Akif amcayla gelip alalım hadi.
Ne oldu ya? Ne oluyor?
Taşı bulmuşlar. Evi temizleyen kadının torunu almış oynamak için.
Ha biz boşuna gittik çöplüğe. Ama olsun, şükürler olsun. Oh.
Tamam müthiş. Bir Süreyya'yı da arayayım da bari. Meraklanmasın kadıncağız.
Oh be.
Açmıyor arkadaş ya. Neyse hele biz bir taşı alalım da.
Aynen.
Haber veririz, müjdeyi veririz. Oh be! Vallahi neşem yerine geldi ya, rahatladım ya.
Akif amca varsa her şey çözülür dedim ben.
Çözeceğiz. Çözeceğiz oğlum. <laughs> Güzel. Hadi bakalım alalım şu taşı.
Abi! Abi biri geliyor. Abi!
Sen geç kızın yanında bekle. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hanımefendi kime baktınız? Burası özel bir mülkiyet, içeri giremezsiniz.
Kızım, kızımı almaya geldim ben.
Allah Allah. Kızınızın ne işi var burada?
Ya siz ne diyorsunuz ya? Kızımı rehin almışsınız. Kızımı almaya geldim ben. Çekilin önümden Süsen.
Allah Allah. Kızınızın ne işi var burada?
Kızımı getirin bana. Süsen anneciğim. Almaya geldim seni.
Hanımefendi. Hanımefendi, siz yürek yediniz galiba. Yalnız sizin olayınız nedir? Anlıyorum buraya tek başına geldiyseniz annelik zor değil mi? Çok zor.
Süsen! Kurtaracağım anneciğim seni.
Niye bakıyorsun? Hanımefendiyi kızının yanına götür.
Ne yapıyorsun? Bırak.
Gel dedim. Gel.
Çek elini üstümden çek. Ya bırak.
Gel dedim.
Süsen! Bırakın ne yapıyorsunuz? Ah Süsen!
Anne!
Süsen! Kızım! Niye bağladınız ya? Çekil! Tamam çözeceğim seni.
Anne ne işin var senin burada?
Kurtaracağım anneciğim seni, kurtaracağım, kurtaracağım. Gideceğiz.
Sen ne yaptın zannediyorsun?
Ah!
Sandalye getir.
Ya! Ya! Anne! Bırakın beni!
Şuraya.
Ah!
Bana bak. O elmas gelmeden kızım ve sen hiçbir yere gidemezsin, anladın mı?
Aradığınız şeyle kızımın hiçbir alakası yok. Lütfen bırakın gidelim.
Bana bak. Sen bir sakin ol. Anladın mı? Gebertirim seni otur yerinde.
Bak sakın, sakın anneme dokunma.
Sus sen sus. Tamam. Tamam, beni rehin alın. Beni alın olur mu? Kızımı bırakın gitsin. Onun hiçbir alakası yok. Lütfen beni alın, ben kalayım. Tamam korkma kızım, gideceğiz buradan. Tamam.
Taşı aldım, nereye getireyim?
Aferin. Konum atacağım sana. Ha bu arada <laughs> rehineler iki oldu da haberin olsun.
Ne diyorsun ya?
Olur da bir yanlış yaparsan ikisini de gebertirim.
Ne anlatıyorsun ya?
Sevgilinin annesi yanında diyorum. Anladın mı?
Ee, tamam, tamam. Ee, bir şey yapmayın, taş biz de getiriyoruz. Bana konum at sadece.
Kurtulacağız. Sen sakin ol.
Delireceğim. Vallahi billahi deli. Ya arkadaş ben demedim mi ya? Sizin yanınızda demedim mi? Evine git dedim. Bizden haber bekle dedim. Niye kendi başına böyle işlere kalkışıyorsun Süreyya, delireceğim ya. Hayır nereden buldun? Sen Süsen'i nasıl bulabildin ya?
Ya kesin oluyor ya bu telefonlarda konum takip cihazı ondan buldu ya.
Ya Allah'ım bal ama yani bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır ya. Ne bitmez çilem varmış arkadaş benim ya. Ne sözüm dinleniyor. Ne tövbe ya Rabbim. Başımız beladan kurtulmuyor zaten. Toptan bir kurşun döktüreceğiz ya. Bu nedir ya? Vallahi kolum yok. Şu anda da kol bomboş gidiyor.
Gel, geldi, geldi Akif amca. Hadi dümdüz devam, dümdüz, dümdüz.
Ben sadece üniversite okumak istiyorum.
Abi! Abi geliyorlar.
Bunlar kalabalık gelmişler. Vay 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 Ömer. Böyle olmadı. Hani tek başına geliyordun. Kim bunlar?
Ben bu çocukların Akif amcasıyım. Meseleyi bana anlattılar. Ben de yalnız gelmelerini istemedim. Onlarla geldim. Bu, bu kadar.
Peki bu kim?
Efendim ben kendimi izah edeyim, kuzeniyim. Ya öz değil yani aslında benim için tabii ki de öz ama yani işin aslına gelmek gerekirse onu küçükken camiye bıraktılar. Ama tabii biz küçüklükten beri beraber büyüdük.
Biz bir biriz.
Yavrum yeter Allah'ını seversen ya. O kim bu kim ne böyle nüfus memuruna şey verir gibi tekmil verir gibi. Tamam ya Allah Allah sen asıl bizim sorumuza cevap ver. Süsen'le Süreyya nerede onları getirin buraya ya.
Elması da getirdim.
Ya Ömer tamam çabuk dediysek de bu kadar da çabuk demedik. Allah Allah. Acilen buraya gelecek. Süsen'le Süreyya buraya gelecek.
Lan oğlum siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Bir de toplanıp gelmişler. Geçin içeri.
Elmas dedin getirdik işte, derdin ne senin?
Sen de geç.
Tamam beyleri şey yapmayalım ya. Dediklerini yapalım olmazsa.
Süsen!
Ömer!
Süreyya.
İyi misin? Bir şey yapmadılar değil mi sana?
Hayır hayır istedikleri şey getirdin mi?
Getirdim getirdim.
Ah be Süreyya senin burada ne işin var? Ben sana ne dedim kurban olayım ya. Allah Allah. Ömer hadi şu beyefendilere kıymetli taşları mıymış neymiş onları ver de artık bir gidelim biz ya.
Aferin aferin. Tamamdır. Çözün şunların ellerini. Çıkarın dışarı.
Hadi.
Ayaklarım ayak. Ben gelmeyecektim.
Hadi.
Ayağını kaldır Süsen.
Tamam. Tamam çocuklar iyi misiniz? Hadi.
Polis!
Lan polise mi haber verdiniz?
Ben aramadım polisi.
Ben aradım. Ben aradım. Böyle adam kaçırıp ceza almayacağınızı mı sandınız?
Ya Süreyya niye böyle bir şey yapıyorsun?
Lan ne yaptın sen?
Dur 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 dur. Dur bir dakika. Beyefendi bir saniye ne olur sakin olun bakın olan olmuş. Tamam mı? Şu saatten sonra ben polisi oyalarım. Sizin de kaçacak vaktiniz var. Hadi hadi artık.
Kaç geberip gideceksin. Tamam. Seni mi vurayım lan önce? Yoksa kızını mı?
Hayır. Bak sakın! Sakın anneme bir şey yapma sakın!
Tamam. Kuş geçiyor!
Ömer dikkat et!
Ömer silah!
Hayır Ömer!
Anne! Ay tamam. Hiçbir şey yok tamam mı?
Ne yaptın lan sen? Süreyya!
Süreyya. Ulan! Ulan ben seni...
Bir şey yok anne, hayır. Ben, benle senin, benle hiçbir şey yok, tamam mı? Hiçbir şey yok bak. Beraber hastaneye gideceğiz, kurtulacak, hiçbir şey olmayacak. Evimize gideceğiz anne, bak ne olur anne. Ay hiçbir şey yok, hayır anne kapama. Kapama sakın kapama, ben buradayım anne. Buradayım, beni duyuyorsun değil mi anne? Buradayım anne.
Öldürürüm lan!
Akif amca, Akif amca.
Öldürürüm! Bırak, bırak! Süreyya! Süreyya. Hadi dayan güzelim.
Ömer, eğer ölürsem Süsen'i yalnız bırakmam. Beni korumak için seni terk etti, onun bir suçu yok. Ömer, annenin ölümüne ben sebep oldum oğlum. Affet beni. Süsen sana emanet.
Kan basıncı seksene kırk.
Serum veriyorum hemen.
Çok kan kaybı var. Acele et.
Anne.
Süsen. Seni seviyorum kızım.
Ne oluyor? Ne, ne, ne oluyor? Bir şey yapın. Bir şey yapın lütfen. Bir şey yapın. Ölmedi değil mi?
Bir şey yapın ne olur, bir şey yapın. Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Ay bir şey yapın, durmayın ne olur, bir şey yapın ne olur. Yalvarırım bir şey yapın. Ay bir kere sarılayım ne olur, bir kere sarılayım. Çok tuhaf bir kadınsın anne ya.
Sen de benim bir tanemsin. Gel buraya. Of güzel kızım benim. İyi ki doğurmuşum seni. Oh.
İyi ki geldin.
Hmm. Canım. Ben senin mutluluğun için her şeyi yaparım Süsen. Sen mutlu ol diye her şeyi yaparım. Gerekirse kendimden vazgeçerim ben.
Ben senden böyle bir şey istemiyorum. Anne ben sen benim yanımda ol istiyorum. Anne bak ben Akif amca olayından dolayı sana çok sinirliydim. Hala çok sinirliyim. Ama sen benim annemsin. Ben seni hapse girmeni istemiyorum.
Kızım.
Anne bak, babam var mı yok mu belli değil. Benim hiç kimsem yok ki şu an. Anne beni sen de bırakıp gitme bak lütfen.
Hayır tamam. Bir tanem seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum Süsen.
Anne hadi eve gidelim ne olur anne, hadi eve gidelim. Anne ne olur beni bırakma ne olur anne. O benim annem. O benim annem. Hayır ne olur anne. Anne ne olur gel. Ömer annem gitti. Ömer annem gitti. Anne, Ömer annem gitti. Annem gitti. Bana seni bırakmayacağım dedin. Anne hayır gitme ne olur gitme. Hayır. Ömer annem gitmesin. Ömer istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum. Benim ondan başka kimsem yok.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.